Faizsizlik prensibi.
Faizsizlik prensibi.
Faizsizlik ilkeleri.
Faizsizlik prensibinden ödün vermeyen.
Faizsizlik prensibi en başta gelmektedir.
Faizsiz bankacılık geliyor.
Tamamen faizsizlik prensibi üzerinde duruyorum.
Samimiyet geliyor.
Samimiyet.
Samimiyet diyorum ben.
Samimiyet.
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 Evimiz, yuvamız, para kazandığımız yer, çocuklara para götürdüğümüz yer.
Ve ekmek teknem.
Güven duygusunu sayabiliriz.
Güvenilirlik.
Güven.
Güven.
Geçmişten gelen bir istikrarıyla beraber güven veren bir şirket diyebilirim.
Güvenli bir şirket diyebiliriz.
Güven.
Büyük bir aile.
<laughs> Vallahi ne diyeyim ben şimdi? Ben bilmem, Mustafa abime sorun. O söylesin.
<laughs> O zaman ben de bilmiyorum. Yöneticimi arayayım da o söylesin o zaman.
<laughs> Ve ikinci bir yuva gibi.
Bir aile gibi burası.
Perde pilavın dışında böyle bir hamuru vardır. İçinde pilav, isterse et olur, isterse tavuk olur ve garnitürü vardır hani. Birçok şey içinde barındırıyoruz. Çok leziziz. <laughs> Hani kimse bize hayır diyemiyor diye düşünüyorum ben.
Kaburga dolmasına benzetirdim herhalde. Türlü yemeğini söyleyelim. Hani çok çeşitli çalışanlarından tutun da çok çeşitli müşteri yapısından dolayı.
Pilav diyebilirim. Pirinç hani çok minik minik görünebilir ama bir tencereye attığımızda, bir pişirmeye kalktığımızda hani çoğalan, genişleyen bir yapıda bence.
Bizim yörenin bir ayran aşı vardır. Doğal bir yemek, basit bir yemek ama üzerine reyhanlar, üzerine kekiklerle süslendiği zaman gerçekten unutulmaz bir tat oluyor.
Tam kişisine sordunuz. <laughs>
Sebzeli bir pilava benzetirdim. Çünkü her yemekte mutlaka pilav aranır. Albaraka da bunlardan birisidir. Olmazsa olmazdır. Herkes tarafından da sevilir.
Lezzetli ve iştah açan.
Çok seviyorum karnıyarık. Aklıma geldi.
Antep yöresinden de, Karadeniz yöresinden de, Ege yöresinin zeytinyağlılarından da mutlaka sofrada olurdu. Ve biz de afiyetle yerdik.
Albaraka mantı olurdum. Ben mantıyı severim.
Olsa da yesek.
Çok lezzetli.
Beyaz.
Rengi beyaz olur bir defa.
Beyaz temizliğinden ve güveninden dolayı.
1950 Corvette marka bir Chevrolet ile bugün 2014 marka Corvette bir arabanın farklı keyifleri olsa bile marka değeri yüksek, her zaman tercih edilebilen güçlü, atak.
Bugün de hani Mercedes öyle bir arabadır ki uzun yıllar kullanırsınız, hep Mercedes'tir ya. Geçmişte de Mercedes'ti bence. Bundan sonra da Mercedes olur.
Yani Ford Mustang'e benzetirdim herhalde. Yani çizgilerini çok fazla değiştirmeden teknolojisini geliştiren.
Bir reklam vardı Toyota'nın, hani çıkarım seninle her yola diye bir sloganı vardı. Onu çok severim. Albaraka ile bence her daim yola çıkılabilir.
Volvo gibi sağlam, Mercedes gibi elegans, BMW gibi performansı olan bir araba olarak tarif edebiliriz.
Albaraka'nın vizyonu doğrultusunda dünyanın en iyi katılım bankası olarak görüyorum Albaraka'yı.
Dünyanın en iyi katılım bankası olmak.
İstikrarla büyüyen ve hizmet kalitesini her zaman önceleyen bir Albaraka Türk.
Tüm dünyanın geri kalanına bu anlamda çözüm üretebileceğimizi düşünüyorum.
Sıcak bir ortamının olması en başta. Siz ne demek istersiniz Tarık Bey?
Evet, teşekkürler Pınar Hanım. Bir aile gibiyiz burada.
Her şartta değerlerine sahip çıkması ve ne olursa olsun mücadeleden vazgeçmemesi.
Güler yüzü, samimiyet.
Çalışanların ve yöneticilerin birbirleri arasındaki ilişkinin üst düzeyde olması.
En önemli özelliğimizin samimiyet olduğunu düşünüyorum.
Bence şu anda Albaraka'nın en güçlü olduğu yanı personelleri zaten.
Evet, personellerin gayet iyi.
Personellerin İlişkilerinin iyi olması.
Temelde takım çalışması dediğimiz konuda biraz zayıflığımız var. Ama takım olarak da uzman olmayı öğrenmemiz gerekiyor.
Bayanlar daha aktif yönetici pozisyonunda yer almalı.
Bizim için samimiyet, arabanın altında tamirle uğraşırken eli yağlanmış kişinin ziyaret ettiğimize gidip elini sıkmak, onlarla empati yapabilmek, onların derdini gerçekten dinlemek, dinliyormuş gibi yapmamak.
Yöneticilerin mantalitesini değiştirirdim. Birazcık daha şube odaklı olmak, şubeye yönelik çalışmak.
Yani
her şey genel müdürlükte bitmiyor. Birazcık şube odaklı çalışmak gerekiyor.
Müşterileriyle ilişkilerini uzun yıllara dayalı dostluklarla kuran, güvenilen ve güveni hep diri tutan bir Albaraka Türk.
Güvenlik olduğum için herkes üzerinde metalsiz gelse daha iyi olurdu.
Her an fikir alınabilir, görüş alınabilir, danışılabilir bir yetkinliğe sahip olmanız gerekiyor.
Bence sürekli kendisini yenileyen olmalı.
Evet, Albaraka çalışanları bunu bilir. Gel bir Albaraka şubesine bir uğrayalım.
Bir evlat annesine nasıl hizmet ederek memnun ediyorsa, Albaraka'da çalışan bir insan da kurumu ben nasıl memnun ederim, müşterimi nasıl memnun ederim, bu şekilde çalışması lazım.
Rekabeti önceleyen, var olma mücadelesini sürdürebilen, teknolojiyle bütünleşmiş, geleceği iyi okuyan bir Albaraka personel olarak hayal ediyorum.
Kurumun menfaatleriyle müşterinin menfaatlerini örtüştürmeyi kendisine temel amaç edinmiş bir çalışan profili.
Yani aynı hedefleri paylaşan çalışanlar olursa, paylaştıkları hedeflerin de peşinde koşan çalışanlar olursa hem lider hem çalışanlar hep birlikte başarılı olurlar diye düşünüyorum.
Herkes burada bir aile gibi davranıyorlar. O yüzden ümit verici bir altyapımız var.
Bu hani derler ya abi kardeş muhabbeti. Gerçekten şu anda şubelerimizin birçoğunda abi kardeş ilişkisi var. Yani banka seni bir SSK giderinden farklı olarak görüyor, bir personel olarak görüyor, bir insan olarak gördüğü için bence Albaraka'nın en büyük değerlerinden biri bu zaten. O takım oyunun samimi olması.
Normalde iki türlü yönetici var bence. Bir yönetici var sadece emreden, bir de koç yönetici var. Ben koç yönetici tarafındayım. Beni geliştirecek, bana yol gösterecek. Aynı zamanda benim mentorum olacak bir kişi olmasını isterim.
Liderlik vasıfları gelişmiş ve daha üst düzey seviyeye ulaşmış yöneticiler.
Hani şunu yaptan ziyade nasıl yapılacağını daha fazla öğreten.
İlham verici olabilmek bile çok önemlidir.
Yemeklerini birlikte yiyip, şarkı ve türkülerini birlikte söyleyen, birlikte horon tepebilen bir Albaraka Türk.
Belki de en önemlisi adil olması, hoşgörülü olması.
Albaraka çünkü benim bir ailemdir. Benim yöneticim de bir baba olması gerekir. Altındaki elemanını seven, sayan, saygı duyan ve onu yönlendiren kişi olması gerekir.
Lider peşinden gidilen kişi ise yenilikleri önceden sezebilme gücüne sahip olmalı ve arkasındaki organizasyonel yapıyı da peşikten sürükleyecek karizmatik bir yapıya sahip olmalı diye hayal ediyorum.
Problemler ortaya çıkmadan problemin sebeplerini ve sonuçlarını iyi araştırmış ve gelecekte çalışanlar için daha kolay iş ortamı, altyapı hazırlayıcı şekilde bir yönetici perspektifi bekliyoruz.
Bankanın en üst seviyede belirlenmiş stratejilerini özümsemiş ve çalışanlarına o stratejileri açık ve net olarak yansıtan ve o doğrultuda aksiyon almalarını sağlayan yöneticiler.
Bayan olsun bence. Artık bayan olsun. Daha çok bayan olsun.
Al hızmalı muallim. Yani bir sevgiliye söylenmiş türkü. Dolayısıyla koşulsuz sevgi içeriyor. Çok yaşayın. <laughs>
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık biz bu yağmurlarda.
Samanyolu.
Bir şarkısın sen.
Bir şarkısın sen ömür boyu sürecek.
Bir şarkısın sen ömür boyu sürecek. <laughs>
Bir şarkısın sen.
Ömür boyu sürecek.
Dudaklarımda yıllarca düşmeyecek.